Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfaktan oluşan malikane tadında lüks villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamız Didim'de tek diyebilirim. Gerçekten bu eşsiz deniz manzarası Didim'de nadir bulunan bir manzara. Akbük'te daha çok var ama Didim'de de nadir bulunuyor bu manzara. Gerçekten çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Deniz, doğa, yeşil ve mavi yan yana duruyor resmen bu villamızda. 3+1 gerçekten çok güzel birinci sınıf işçilik ve kalitenin kullanıldığı 500 metrekare arsa kullanım payımız var. Gayet geniş ve güzel villamızın sunumunu yapacağız sizler için. Hemen başlayalım isterseniz. Buranın altında, tam altımızda iki araçlık kapalı otoparkımız bulunuyor. İkisinin de panjurları da bulunuyor. Kumandayla basıp açıp aracınızı park edip park yerinin içerisinden evinize çıkabiliyorsunuz. İki araçlı kapalı otoparkımız bulunuyor dedik. Burada bir veranda alanımız, zemin terasımız bulunuyor. Bahçe mobilyalarımız konumlandırılmış durumda. Evimizin içerisi de full eşyalı olarak gezeceğiz. Gerçekten şu köşede de bir salıncağımız var. Bu salıncağa uzanıp bu eşsiz manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Tekrar manzarayı şöyle bir gösterelim. Gayet güzel bir manzaraya sahibiz. Denize de sadece 1,5-2 kilometre mesafede bulunuyoruz. Evet, hemen evimizin dış cephesine de bakalım. Gayet güzel bir mimariye sahip. Bodrum'daki, Çeşme'deki villaları andırıyor bize. Didim'de zaten bir Bodrum, bir Çeşme olma yolunda ilerliyor. Bir tane müstakil havuzumuz var burada. Savaklı sistemden yapılmış. Denge deposu ve motor alanı tam karşıda. Hemen burada ufak bir peyzaj alanımız var. 3 tane palmiye ağacımız ekilmiş durumda. Palmiye ağaçlarımız da büyümüş. Tam müstakil bir villa geziyoruz. Böyle bahçemiz arka tarafa doğru gidiyor. Hemen biz burada giriş kısmına bakalım. Bahçemizin bir temizlenmesi gerekiyor. Burada bir peyzaj alanımız var. Burada güzel çam ağaçlarımız ve yine iki tane gayet büyük gelişmiş palmiye ağacımız ekilmiş durumda. Hemen evimizin giriş kısmını da gösterelim. Evimiz yerden gayet yüksekteyiz. Gayet yüksekte olduğumuz için zaten böyle güzel bir manzaraya sahibiz. Dediğim gibi kapalı otoparkımız hemen aşağıda. Aracınızı park edip kapatıp buradan evinize doğru giriş yapıyorsunuz. Yaklaşık 10-15 basamak var burada. Hemen yine burada da bir peyzaj alanımız bulunuyor. Güzel palmiye ağaçlarımız buraya da ekilmiş durumda. Arkada bir tane zeytin ağacımızı görüyorum. 4 basamakla da villamızın seviyesine çıkıyoruz. Hemen çelik kapıdan içeri giriş yapar yapmaz bir koridor alanımız var. Seni içeriye alayım.
Çelik kapımızı kapatalım. Videomuza devam edelim. Sol tarafında bir vestiyer alanı yapılmış. Ayakkabılarınızı, elbiselerinizi asabileceğiniz bir alanınız var. Sağ tarafında da bir genel kullanım banyo lavabomuz bulunuyor. Duş yeri de bırakılmış durumda. Havalandırma penceremiz, duşakabinimiz, kapının arkasında gömme rezervuarımız bulunuyor. Hemen sağ tarafımızda da Hilton lavabomuz bulunmakta. Evimizin bir de alt katı var. Alt katta da hobi alanı bırakılmış. Dilediğiniz gibi tasarlayabileceğiniz bir alanınız var alt katımızda da. Tamamen boş alt katımız. Yani kendinize bir sinema odası veya spor salonu tarzında bir şey tasarlayabilirsiniz. Burada da salonumuz bulunuyor. Ayrı mutfak demiştik. Gayet geniş bir salonumuz var. Dediğim gibi full eşyalı, bu eşyalar içerisinde bırakılacak. İki tane koltuğumuz var. Bir tane berjerimiz bulunuyor. Televizyon ünitesi yeri buraya konumlandırılmış. Ön tarafı da ve yan tarafı da cam kullanılmış. Bütün duvarı kaplayacak şekilde cam kullanılmış. Buradan yine bu dışarıdaki manzaraya hakimsiniz. Gayet güzel gözüküyor. Yerlerde 60'a 60 seramik çalışmamız var. Tavanda bir tane avizemiz, kenarlarda da led aydınlatmalarımız bulunuyor. Hemen buraya yemek masası konumlandırılmış. 6 kişilik bir yemek masası görüyorum burada. Yine gayet geniş bir alanımız var. Daha büyük bir masa da buraya koyabilirsiniz. Buranın üstünde de yine bir avizemiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi burayı komple açılır pencerelerden konumlandırılmışlar. Evin bütün cephesinde neredeyse boydan pencereler kullanılmış. Evin bütün odalarından bu eşsiz manzaraya sahipsiniz. Bütün pencerelerimizin de sineklikleri bulunmakta. Burada da ayrı mutfağımız bulunuyor. Amerikan mutfak tarzında tasarlanmış ada mutfağımız var. Ortada bir tane gayet güzel birinci sınıf mutfak dolaplarımız bulunuyor. Ankastrelerinizi koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Onun üstünde de sarkık avizemiz var. Gayet geniş bir mutfağımız bulunuyor. Dolaplarımız gayet fazla bulunuyor. Beyaz renkte granit malzemeden mutfak tezgahımız var. Bir tane havalandırma ve servis penceresi bırakılmış hemen buraya. Burada mikrodalga fırın ve buzdolabınızı koyabileceğiniz yer bırakılmış. Hemen bulaşık makinesi ve çamaşır makinenizi koyabileceğiniz yerlerde burada bırakılmış durumda. Şimdi dilerseniz üst kata odalarımıza doğru çıkış yapalım. Burada bir tane galeri boşluğumuz bulunuyor. Ahşaptan basamaklarımız yapılmış. Gayet güzel bir hava katmış. İçeriye beton burada kullanılmamış. Ahşaptan merdivenler yapılmış. Evet, üst kattayız. Üst katta da bir koridor alanımız var. Burada dediğim gibi aşağıda bahsettik. Galeri boşluğumuz bulunuyor. Toplamda 3 adet yatak odası, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var bu katta. Hemen orada ilk odamızdan başlayalım. Tek kişilik bir yatak kullanılmış. Dediğim gibi bütün duvarlarımız boydan olacak şekilde pencerelerle kaplanmış durumda. Bu tarafımız sabit, bu tarafımız açılır. Fransız balkon şeklinde tasarlamışlar. Buraya dolabımız konulmuş durumda. Dediğim gibi tek kişilik bir yatağımız var burada.
Burada uzanıyorken bile bu manzaraya sahipsiniz. Gerçekten çok güzel bir manzaramız var. Hemen burada ebeveyn banyosu tasarlanmış. Bir duş yerimiz bırakılmış. Burada duşakabin konulmamış. Dilerseniz buraya araya bir camla ayırabilirsiniz. Havalandırma penceremiz var. Vitra marka gömme rezervuarımız. Gerçekten birinci sınıf bir Hilton lavaboda burada kullanılmış. Ebeveyn banyoluydu bu yatak odamız. Şimdi genel kullanım banyo lavabomuza bakalım. Ardından diğer odalarımızda gezeceğiz. Gerçekten çok güzel bir işçiliğe sahip genel kullanım banyo lavabomuz var. Buraya bir duş yeri yapılmış. Duşakabin burada konulmuş durumda. İçeride çok geniş bir alana sahibiz. Burada bir havalandırma penceremiz var. Tavanda gergi tavan çalışmasını görüyoruz. İçerisinde led aydınlatmalarımız var. Burada antrasit renklerde gömme rezervuarımız kullanılmış. Fayans seramiklerimizle de uyum sağlanmış burada. Çok güzel bir yine Hilton lavaboya da burada sahibiz. LED'li cam ayna kullanılmış burada da. Hemen burada da ikinci yatak odamızdayız. Bu odamız arka cepheye bakıyor. Tek kişilik bir yatağımız var. Yine burada dolabımız tam karşıya konulmuş. Yerlerde laminat parke çalışmasını görüyoruz. Tavanda led aydınlatmalarımız var. Burada da bir tane, hatta iki tane açılabilir pencere havalandırma ve aydınlatma için bırakılmış. Üçüncü yatak odamıza geçelim. Ebeveyn banyolu, ebeveyn için tasarlanmış çok geniş bir odamız var burada. Dediğim gibi gayet geniş kullanım alanına sahip. Burada bir oversize yatağımız kullanılmış. Bir tane berjer bırakılmış burada. Hemen şu manzarayı da göstermeni istiyorum. Gayet güzel bir manzaraya sahibiz. Evimiz de gayet güzel tasarlanmış. İçerisindeki kullanılan malzemeler de çok kaliteli malzemeler. Burada dediğim gibi yatağımız var. Hemen tam karşımda bir dolap yeri bırakılmış. Yine bu arayı da ayırıp giyinme odası tarzında hem burada ebeveyn banyomuz bulunuyor. Onu da girişle ayırmış olabilirsiniz. İki tane avizemiz var. Kenarlarda da led aydınlatmalarımız bulunuyor. Hemen burada da ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuz da gayet geniş bir kullanım alanına sahip. Komple buraya da yine pencere kullanılmış. Burada da o manzarayı gözüküyor. Burada Crystal marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada bir duş yeri bırakılmış. Duşakabin takılmamış. Dilerseniz buraya kendinize bir duşakabin yaptırabilirsiniz. Burada da gömme rezervuarımız bulunuyor. Şimdi en üst katta bir terasımız var. Terasımıza doğru çıkalım. Terasımızı da gösterelim. Ardından videomuzu bitirelim. Şöyle hemen üst kata doğru çıkıyoruz. Bu aralarda da, merdiven aralarında da sabit buzlu camlar kullanılmış aydınlatma için. Üst katta iki tane terasımız bulunuyor. Burada da bir koridor alanımız var. Bu terasın panjurunu açamadık. Bu tarafınkini açtık. Hemen burada aynı boyutlara sahip, hemen hemen aynı büyüklüğe sahip bir terasımız da öbür tarafta bulunuyor.
Önemli olan bu taraftaki terastı. Çünkü bu manzarayı da tekrardan size göstermek istedik. Yine buranın üstünü de açılır kapanır pergole ile kapatıp cam balkonla da çevirip oda olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz havuz başına inelim. Orada da villa ile ilgili son detaylarımızı verip videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Tekrardan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. 500 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamız iki tane kapalı otoparka sahip, müstakil havuzlu ve gayet geniş peyzaj kullanım alanlarına sahip. Aynı zamanda da panoramik deniz, doğa ve şehir manzarasına da sahipti villamız. Villamızın fiyatı 25 milyon TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açık aynı zamanda villamız. Gayet güzel, full eşyalı, birinci sınıf işçilik ve kaliteyle dizayn edilmiş, deprem yönetmeliğine uygun, ısı, ses ve su yalıtımlı. Villamızın fiyatı 25 milyon TL dedik. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.